Aynen.
Böyle bir şey yok. İki tane de evrim taşı verdi. Son çevirmemizde aldık. Hem de oo, muhteşem bir grozamız oldu. Temiz iş. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir Groza geldi. Onu sıfır elmasa çıkartmaya çalışacağız. Elmaslı otomatı almaya çalışacağız. Diğer bir şans çarkı var, ona gideceğiz. Bütün etkinliklerin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Öncesinde yanımda Kadriye var. Kadriyeciğim hoş geldin.
Hoş buldum Seko.
Hoş bulduk. Kadriye, bu sıfır elmasa bu Groza'yı alabilir miyiz?
Sıfır elmas ama.
Evet, sadece fişlerle. yüze yakın fişim var. Bir de şans çarkından alsak.
Ee, sıfır elmas. Ben alırım.
Şimdi ne diyor? Hasar iki, zırh delme bir, atış bir, menzil iki, isabetlik bir, zırh delme iki, menzil bir, isabetlik iki. Yani gönül isterdi ki bu atış oranı iki hasar bir olsun ama bu silah hasarı çok yükseltmişler bunda. Hem zırh delme hem hasar. Bunu almaya çalışacağız. Biz her zaman yedi artı üçleri hedefleriz.
Takas Seko ama yetersiz malzeme.
Evet, takas yapamıyoruz. Şimdi
Çevirebilir miyim? İlk çevirmeyi ben yapabilir miyim?
yap Kadriye, yap.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Aa, ben niye geçtim?
Ben de bilmiyorum vallahi, geçti.
Sen, sen mi e, çevireceğim, ben mi çevireyim?
Çevir, devam et. Arkadaşlar sizce yüz tane fişe bunu alabilir miyiz? yedi artı üçünü tabii. Ya dört tane evrimimiz var. Aslında bakarsak bizim önemli olan şablona ihtiyacımız var.
Üç ben çevireyim, üç sen çevir. Tamam mı?
Kadriye, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bu çarkta evrim taşı zaten çok zor verecek.
Evrim taşı aldım ha.
Çünkü burada üç tane şablon var.
Dört tane. Bakayım. Aa evet, üç tane şablon var. Çevirmek ister misin?
Tabii ki çevireyim.
Al.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz Kadriye ile yan yana geldik mi bütün şanslarımız duruyor abi. Şansımız sıfıra iniyor.
Tek başınayken oysa ki daha şanslı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben üç çevirmeye bir şey, şey aldım, evrim taşı. Sen üç çevirmeye ne alacaksın?
Şablon önemli. Şu anda bize şablona ihtiyacımız var. Yeni evrim verdi. Şablonu niye vermiyor?
Bir şey Seko.
Ula bir tane evrim taşı var.
En azından yapmak için bir tane daha evrim taşına ihtiyacım var.
Hayır, bir tane evrim taşı var çarkta. Onu iki defa attı. Bir tane şablon atmadı. Üç tane şablon var oysa ki burada.
Ver ben çevireyim Seko.
Kadriye, şansımız yine iyi haber gitmiyor ha. Ben sana söyleyeyim.
Bence bitene kadar aha.
Yeni evrim attı.
Ya en azından yedi artı
Ben böyle bir şey görmedim. Üç tane ama Kadriye üç tane şablon var.
yok, doğru diyorsun da yedi artı üçün en azından şeyini tamamladın. Evrim taşını tamamladın.
Hayır, evrim taşına ihtiyacımız yok ki.
Ha sen hangisini alacaksın? Birinciyi mi alacaksın?
Ula şablona ihtiyacımız var. Şablon.
Evet, üç tane şablona ihtiyacımız var.
Yine evrim attı. Ben şok. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum ya. Üç tane şablon var. Onları atmıyor. Bir tane evrimi atıyor sürekli. Aha, bir tane aldık. Hadi say say. Garina biraz küfür edelim. Öyle edince veriyor. Ula bir de videomuz şey yiyormuş.
Güzel.
Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun diyelim.
Keşke şu takas şeylerini takas etmeseydin de şu takasları takas ettirseydik şurada.
Kadiye tekerleme gibi konuştun he.
Aynen.
Aha yine evrim taşı attı.
Fazla evrim taşının zararı yok Seko.
Ya ben evrim taşı istemiyorum ama şablona ihtiyacım var.
Vermiyor.
Ama vermesi lazım. Olmaz ki böyle.
Aha.
Aha bir tane daha. Arkadaşlar sadece fişlerle herhalde sıfır elmasa yedi artı üç bir grozamız olacak. Çok yaklaştık. Hadi bakalım. Hadi onu da at da gidelim be. Hadi onu da at da gidelim. Hadi Garenacığım. Bak aramız bozulmasın yine hadi.
Vay arkadaş.
Aha da geldi.
Aynısı geliyor Seko şimdi.
Aha evrim taşı verdi. Evrim taşı verdi mi şablon vermiyor. Sanki günaha girecek.
<laughs>
Sanki günaha girecek. Yanına bir tane de şablon verse.
Seko bence ben çevirem.
Ulan hadi. Kadiye yirmi üç tane kaldı fişimiz. Yapma be. Bir tane ver gidelim.
Dın, dı, dı, dı.
Kadiye sen çevir. Kadiye şuraya bir gerilim müziği mi koysan?
Hadi bismillah.
<laughs> Gerilmeye başladım.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ay! Ona tıklayacaktım, şeye tıkladım. Ee.
Kadiye bence sen çevirme.
Neyse. Seko son on üç. üç çevirme hakkım var. Bir beşli, iki beşli, bir tekli. Yok.
Hadi.
Üçlü.
Hadi at artık şunu. Abi sonuncusu diye vermiyor, görüyor musun?
Pis karı.
Evet.
Hain.
Verdi. Verdi. Verdi.
Verdi.
Vallahi vermedi.
<laughs>
Alacağız, alacağız. Sıkıntı yok. Yeni evrim verdi.
Sen şu an elmas çeviriyorsun ama.
İki tane evrim verdi. Hayır, evrime daha elmasa başlamadım.
Başladın şu an.
Aha dur dur dur. Vallahi son çevirmemizde aldık. Hem de böyle bir şey yok.
Aynen.
İki tane de evrim taşı verdi. Oo.
Geri aldım Garena lafımı.
Arkadaşlar bir de iki yüz elmasmış tek çevirme. Çok da pahalıymış. Hemen fişlerle aldık. Temiz iş. Çok temiz iş. Hemen şöyle grozamızı alalım abi. on iki tane de evrim taşımız oldu.
Hayırlı olsun.
Kaset. Teşekkür ederim. Oo, muhteşem bir grozamız oldu. Ula bu ne? Bu nasıl bir sestir? Bu nasıl bir dehşet bir görüntüdür?
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar. Sıfır elmasa yedi artı üç grozamızı aldık. Şimdi yeni bir etkinliğimiz daha var. Ona da gidelim. Şöyle bir etkinlik gelmiş.
Şey diyor ya, bir topa bir araba.
Şöyle bir bakalım.
Bir çevirme bir araba.
Evet şu. Şans çarkı diyor. Ben bu çarkıyı hiç sevmiyorum ya. Vallahi hiç sevmiyorum.
Ben çevirseydim ücretsiz çıkartırdım. Yok dokuz çıkartırdım sana. Aa yetmiş beş.
yüzde yetmiş beş. yüzde yetmiş beşe ne alınır?
Şu ortağı alabil... Aa, ortak kostümü mü?
yüzde yetmiş beş biraz şey, o ortak kostümü galiba. Yoldaş görünümü.
Hmm.
Tamam, biz burada o zaman şu atölye fişlerini alalım.
üç yüz yetmiş. Aynen.
Tamam. Şimdi tekrar bir çevirme. dokuz elmasa şu kıyafeti düşürtmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama tabii ki alabileceğiz mi bakalım.
Gitgide düşüyor oğlum bu.
Ula ne alacağız Kadiye şimdi?
Al bunu al bari.
Onu almayayım bari, şuradan şu alayım. Bu silah bizde yok deseni.
Aynen olabilir.
Ee, mutlaka almak zorundayız değil mi?
Yani.
Her çevirmede yapmazsak şey yapamıyorum.
seksen beş gelecek Seko sana şu an. Aa altmış. E sen Seko sende hiç şans yok ki.
Kadiye şu kıyafeti almaya çalışıyorum. Abi yüzde altmış nedir ya?
Vay.
Yenileyelim abi.
Şunu al bari orta al. Yok.
Hayır, ortak da pahalı şu anda. Ben buradan bunu alacağım abi.
Aynen.
Bu kişiler de iş yapıyor biliyorsunuz. Tekrar bir çevirelim.
seksen beş gelecek.
Kadiye bunun mantığı bu. Eğer
Sana bir şey söyleyeyim mi Seko? Sen düşeye, düşeye doğru çıktın, aşırı yükseğe geleceksin.
abi motoru da almam ben. Benim dünya kadar motor desenim var. E, bu fişlerde yüzlerce var.
Skar. Pembe skarın yok.
Pembe skar kutu mu alalım beş tane? Abi Scar'ın da kralı var bizde ya.
Gerçi o da doğru ya.
Abi ben şu petleri alayım.
Pembe skar mı kaldı?
En azından şurayı şey yapayım.
Aynen.
Tekrar deneyelim abi.
Şu an seksen beş gelecek. Aha.
Aha.
Vay.
Yenile diyebiliyoruz değil mi?
Evet. Kıyafet al şimdi. Tamam. Dokuz.
Evet. dokuz elmasa şu güzelim kıyafeti, en pahalı kıyafeti alıyoruz. Temiz iş. Çok temiz iş.
Sevdim.
Sevdim ben. Evet arkadaşlar, çok karlı bir video oldu bence. sıfır elmasa yedi artı üç aldık. Bence çok güzel, şanslıydık da. Şöyle Groza'mıza bir bakalım. Oy oy oy, süper bir Groza'mız oldu. Şöyle bir kuşanalım abi.
Elini tutuyorum.
Şimdi Groza'mızı aldık. Hemen kombinimizi de yapalım. Şöyle bir gelelim kostümümüze. Paketimize. Buna nerede bu paket?
Neredesin oğlum?
Tamam burada. Kuşan bakalım.
Komple kuşan gitsin. Al sana kombin.
Komple kuşan. Al sana kombin. Al sana kombin.
Ay, maskesi güzelmiş ama.
Bu ne?
Çizik mi?
Ula Kadiye bunun bayağı bir kombin yapmak lazım ya.
<laughs> Saçı güzelmiş ama Seko yanda.
Böyle çok kötü durdu la.
Oo, yanı jiletli. Yüzüne de şey yapmış.
Ya ben bunun montunu beğendim aslında bakarsanız.
Yani.
Aman daha sonra kombinleriz. <laughs> Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik.
<laughs>
Kanalımıza halen daha abone değilseniz bir abone olursanız çok seviniriz. Ben bunu daha sonra kombinlerim. Montunu çok seviyorum bu kıyafetin ama. Beyaz e, ortamımızda da uyumlu oldu ha.
Aynen çok güzel. Güle güle kullan.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla vaktinizi almayalım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.